Benim sorum şu hocam, Sarıgül e, mitinglerinde izliyorum hem de katılım televizyon programında genel olarak hal olarak aksi gergin, sinirli olduğunu düşünüyorum. Sizin kendisi ilgili gözleminiz nasıl? Nasıl görüyorsunuz? Bu uslubu kökten tamamen terk etmesi lazım. Hiç olmaz. Bilinçaltında o duruyor onun. Alışmış benim gördüğüm. Ve rahatça da onu uyguluyor. Bu olmaz. Onu unutacak. Kafasından silecek onu. Hep Müslüman üslubuyla halim, terbiyeli, böyle sevecen, müşfik bir üslup içerisinde olması güzel olur. Neşesi falan iyi.
Evet.
Mesela sevgi kalite arayışı güzel. Uzlaştırmacı bir üslup var. Bunlar güzel. Madem belediye başkanı olmak istiyor, çok halim, çok sevecen, sakin, Allah'ı çokça anan, e, İslam'a, Müslümanlara karşı coşkulu bir sevgisi olan bir insan olması lazım. Tabi Hristiyanlara, Musevilere de öyle, dinsizlere, komünistlere de öyle, hepsine karşı içinde bir şefkat olması gerekir.